Peki siz evde ailelerinizin yüzüne bakıyor musunuz? Telefonla ortalama günde kaç saat harcıyorsunuz? Lütfen yorumlara yazar mısın? Ortalama telefonda geçirdiğiniz dakika ya da saatleri yazarsanız çok sevinirim. Benim öğrencilerim mesela günde on saat hatta on beş saat telefonda geçirdiğini söyleyen var. Sizi de merak ediyorum. otuz birinci sayfada arkadaşlar C seçeneği ulaştığınız sonuca göre aşağıdaki sorulardan hareketle bir konuşma yapınız diyor. Konuşma yapmanızı istiyor. İçerik belirlediğiniz ölçütü yansıtmak için ne kadar uygun? Birinci sorunun cevabı içerik anlaşılırlık ölçütüne uygundur. Çünkü doğru ve yanlış davranışlar net bir şekilde gösterilmiştir. İki, İçerik ölçütünüzün önemini ve doğruluğunu destekliyor mu diyor. Evet, destekliyor. Telefonda konuşma kurallarını anlatarak anlaşılırlığın iletişimdeki önemini gösteriyor. Üç, ölçütünüz içeriği daha iyi anlamanızı nasıl sağladı? Anlaşılırlık ölçütü sayesinde metindeki kuralları fark etti ve verilen mesajı kavradı. Evet sevgili gençler, bunu istiyor sizden. Yazın. Herhalde yazmışsınız ya da bitirmediyseniz ben geçiyorum, siz durdurup yazarsınız. Altı anlayalım etkinliğimiz var arkadaşlar. Burada bir eşleştirme söz konusu. Altı anlayalım da şu şekilde eşleştirme. Aynı renk oklarla birleştirdim arkadaşlar. Birini zaten kitabımız vermiş. Ne diyor? Tablodaki sütunda yer alan ifadeleri anlamlı cümleler oluşturacak şekilde eşleştiriniz diyor. Evet, ben eşleştirdim anlamlı cümleler oluşturacak şekilde. Birinci, Nisan ayı geldi mi burada denize girilir. İkinci, buraya taşınırım. Mavi okla gösterdim. Yalnız okulumu değiştirmem. Evet, yalnızdan da oku okulumu değiştirmeme getireceğiz. Üç, yüzüme bak ki seni anlayabileyim. Evet, siyah oklar seni anlayabileyim'e gidiyor. Sonuncu da zaten tam karşısındaki benimle konuşacak ise telefonu bıraksın şeklinde eşleştirdim sevgili gençler. Evet arkadaşlar, bana like ve H P'ler lazım. Evet, yazıyorum şuraya. Ee, bakın hepsi bedava arkadaşlar. Bazıları bedava olmadığını, paralı olduğunu sanıyor. Hayır. Hem abonelik hem like'lar Hem H P'ler hepsi bedava arkadaşlar. Bir de yorum yazarsanız çok sevinirim. Siz bana destek olun. Ben de ödevlerinizi yapmaya devam edeyim arkadaşlar. beşinci sınıflar oldukça iyi gidiyor. altıncı sınıflar da yapmaya başladı ama onlar kadar değil. Kim daha çok yaparsa onların kitap çözümünü yapacağım. B. Etkinliğin A maddesinde eşleşen ifadeler arasında anlam ilişkisini inceleyerek uygun seçeneği işaretleyiniz. Şu, şunu istiyor arkadaşlar. Uygun seçenek. Üstteki seçenek uygun. Biri diğerinin koşuludur. Yani biri gerçekleşmezse diğeri de gerçekleşmez. Yani ne diyor? Benimle konuşacak ise telefonu bıraksın. Telefonu bırakmaz ise benimle konuşamaz diyor. Evet, bu şekilde. Geçelim bir sonraki etkinlik. Burada yay içerisinde şart, olay, durum ve anlam kelimeleri verilmiş. Uygun kelimeleri boşluklara yazarak tamamlayınız diyor arkadaşlar. Olay veya durum, birinci boşluğa durum yazıyoruz. Gerçekleşmesinin bir başka bir olay, ikinci boşluğa olay veya duruma bağlanmasını sağlayan ifadelere üçüncü boşluk şart işlevli söz varlığı denir arkadaşlar. Şart işlevli söz varlığı. Birinci boşluk durum, ikinci boşluk olay, üçüncü boşluk şart kelimelerini yazıyoruz. Hangisi boşta kalıyor? Gördüğünüz gibi anlam boşta kalıyor. Ç. Defterinize öğrendiğiniz söz varlığına uygun örnek cümleler yazdınız. Ben üç tane yazdım. Fazla uzun olmasın diye. Uzun cevap sevmiyorsunuz. Birinci cümle, hava güneşli olursa gezmeye gideriz. Şart bakın. Ödevimi bitirirsem, ödevimi bitirmek şartıyla oyun oynayabilirim. Gelirsen, gelmen şartıyla ödevleri birlikte yaparız. Evet, işte arkadaşlar bu şekilde bunu da bitirdik. Geçelim mi? Bir sonraki etkinlik bizden ne istiyor? Üç tane soru var şurada. Üç tane soru var. En az ikisini kullanarak deneyimlerinizi anlatan bir konuşma yapınız diyor. Ama şu şekilde. A. Günüm çok sakin geçti. Telefonu ve bilgisayarı kullandım. Kitap okudum, top oynadım ve dışarıda yürüyüş yaptım. Ne diyor? Gelecek derse hazırlanalım bölümündeki dijital araçların kullanımında geçirdiğiniz günde not almıştınız diyor. O notlarınıza bir göz atınız. Notlarımıza göz attığımız zaman bunu buluyoruz. İki. Daha önce öğrendiğiniz düşünceyi geliştirme yollarından ikisini kullanarak bu deneyiminizi anlatan bir konuşma yapınız. Mümkün olduğu kadar kısa konuşma hazırladım arkadaşlar. Dün dijital araçları kullanmadan bir gün geçirdim. Zor olacağını düşündüm ama keyifliydi. Örneğin telefon yerine kardeşimle sohbet ettim. Bilgisayar yerine kitap okudum. Karşılaştırma yapacak olursam böyle bir gün daha huzurluydu. Zamanın verimli geçtiğini anladım şeklinde sizin sevdiğiniz kısalıkta bir yazı yazdım.
Geçelim C'ye. Kullandığınız düşünceyi geliştirme yollarından biriyle ve konuşmanızın bütünüyle uyumlu olmasına dikkat ediniz. Evet, yani burada aslında bir şey yazmanıza da gerek olmayabilir ama öğretmeniniz yine de ister bence. Anlattığım örnekler ve karşılaştırmalar birbirini tamamladı. Konuşmamın bütünü de dijital araçsız bir günün insanı nasıl rahatlattığını gösterdi şeklinde yazarsanız, bitirirseniz, evet beraberce otuz birinci sayfayı da geçmiş olduk. Yorumunuzu, H P'lerinizi ve like'larınızı bekliyorum.